Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat yoktur? Bizim sıklıkla kullandığımız edatlarımız şunlardır. Gibi, için, ile, mi, üzere, denli. Ayrıca yönelme hali ekiyle kalıplaşmış edatlarımız var. E göre, e karşı, e doğru, e dek, e kadar, e dair, e değin. Bunun dışında ayrılma hali ekiyle kalıplaşmış edatlarımız var. Den dolayı, den ötürü, den başka, den önce, den sonra, den beri ve den itibaren. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Böyle sıkıntılı zamanlarda bizden başka sığınacak bir kapısı da yoktu. Bu cümlede geçen den başka ifadesi bir edattır. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyoruz. Burada işe başlamadan önce bir mağazada tezgahtar olarak çalışıyormuş. Cümlede geçen den önce ifadesi yine edattır. Dolayısıyla bu cümleyi de geçtik. Kendine göre bir eş bulamamış, yıllarını tek başına geçirmek zorunda kalmıştı. Burada geçen e göre ifadesi de yine edattır. Dolayısıyla bu cümleyi de geçtik. Daha iyi şartlarda yaşamak istiyor fakat bunun imkansız olduğunu da iyi biliyordu. Burada geçen fakat sözcüğü bir bağlaçtır. Da ifadesi yine bağlaçtır. Yani bu cümlede edat türünde sözcük yok. Bizim cevabımız D seçeneği olur. Diğer seçeneğe de bakalım. Kendisine bu denli kötü davranmalarına katlanamamış, masayı terk etmişti. Burada geçen denli ifadesi yine edattır. Dolayısıyla bunu da geçtik. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.